Çok acıyor mu?
Niye sordun? Biraz daha mı döveceksin?
Tunç yapma, gözünü seveyim ya.
Birkaç boş yer kaldı. Oralara da vur istersen ha?
Oğlum bak beni dinle. Ben çok özür dilerim.
Ne özrü be? Hayatımı mahvettin, ne özrü? Mutlu musun şimdi?
Tamam şşt.
Rahatladın mı?
Tamam şşt.
Aldın mı incini ha?
Tamam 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 yeter artık tamam. Tamam yeter artık. Uzatmayın.
Tamam uzatmayın.
Yeri değil. Yeri değil Mesut. Tamam mı? Sonra. Sen de sakin ol. Baban karşındaki. Düşmanın değil.
Keşke düşmanım olsaydı. Ama yok. Beni hayatta en sevdiğim insan bu hale soktu. Bu daha kötü.
Gel sen Tunç. Dışarıda mı?
Hı hı. Uyuyamadı herhalde. Kıyamam. Bir yüzü gülmedi şu çocuğun.
Tamam hadi sen yat, ben konuşurum onunla.
Babama sesleneyim mi?
Yok yok ben hallederim. Sen yat. Çay. Kalk kalk kalk. Aa. Uyku tutmadı mı?
Nasıl tutsun be abi? Affedemiyorum.
Haklısın aslanım. Haklısın.
Bir babam var arkamda derdim hep. Meğer o da yokmuş. Ya da ben babamı hiç tanımamışım. Nasıl yaptı ya? Sen oğlunu dövebilir misin Ali abi?
Tunç. Belki kızıyorsun. Hatta şu an deli gibi nefret ediyorsun ama en azından bir babam var arkanda Tunç. Dağ gibi bir babam var.
Ben yurtta büyüdüm oğlum. Bana anlatma hiç o yüzden. Babamız olsa da her gün dövse diye dua ederdi herkes. Yani sen zannettiğin kadar şanssız değilsin koçum.
Ya abi.
Tunç. Tamam, tamam. Öfkende haklısın, mağdursun eyvallah. Ama şanssız değilsin Tunç. Ne şanssızı ya? Belki kızacaksın bana ama Mesut abi gibi bir adamın oğluysan ancak şükredersin oğlum. Bugünler geçince beni daha iyi anlayacaksın bak söz. İnan bana.